Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Arçelik piyano serisi bulaşık makinesinin deterjan kutusunu değiştireceğiz ve bunun nasıl yapıldığını sizlere göstermeye çalışacağız. Hemen başlayalım. Bulaşık makinemizin kapağını açarak burada bulunan vidaları sökeceğiz ve bu kısımla alt kısmı birbirinden ayıracağız. Hemen başlıyoruz. Bu vidaların boyları farklı farklı. Yani her vidanın boyu aynı değil. Buna da dikkat edin. Takarken de aynı sıradan takın. Bunlar mesela uzun, bu kısa. Altına da bir tane destek koyun. Bunu söktüğünüzde aşağıya pat diye düşmesin. Şu kısımda da bir tane vidamız var. Hem burada hem öbür tarafta. Onları da sökmek lazım. Ucunda bir tane tıpı olabilir. Makineyi biraz böyle geri alacağız. Kapak kilidini de tutan vidalarımız. Gördüğünüz gibi deterjan kutumuza eriştik. Şimdi burada birkaç püf nokta var. Bakın şu parçalar kutuyu tutuyor ve keskinler, oldukça keskinler. Şurada bir demirimiz deterjan kutusunun içine girmiş. Klips görevi görüyor. Burada, burada, iki tane burada, iki burada. Altta da yine aynı şekilde. Bunları kurtarıp kutuyu içe doğru, makinenin içine doğru çıkaracağız. Önce şu soketleri bir çıkaralım. Bu işlemlere başlamadan önce kesinlikle makinenizin fişini çekin. Elektrikle bağlantısı kalmasın. Üzücü olaylar yaşayabilirsiniz. Çünkü çarpılırsınız. Soketin şu alt tarafında klipsi var. Bunu ileri doğru ittirip soketi aşağıya doğru çekiyoruz. Şurada klipsi var. Şimdi bunun da klipsi şu yukarıda. Bunu yukarı doğru kaldırıp bunu da çıkarttınız. Şu an deterjan kutumuzun bağlantısı kalmadı. Eski makinelerde bunları değiştirmek zordu ama bunlar da biraz sanki basit gibi geldi bana. Şimdi buraya tornavidayı sokarak hafif yukarı kaldırıp eğebilirsiniz. Çok hafif. Çok fazla eğmeyin. Mekanikte zorlama yoktur. Takılıyorsa vardır bir problem. Makinenin içerisine düşürüyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Biz de bunu ilk defa söküyoruz. Bunlar deterjan kutusunun iç kısmına giriyor. Bu da şunlar da şunlar. Deterjan kutusunu arkaya doğru ittirdiğinizde ikinci oluklar var. Oraya giriyor. Yani dolayısıyla bu kısımların hepsini açmanız lazım. Buralar kurtarınca olmuyor. Hepsi açılacak. Ondan sonra arkaya ittirilecek. Sonrasında bunları penseyle bükerek eski haline getirebilirsiniz. Yani güzel bir kaynak olacak bu video. Şimdi yeni deterjan kutumuzu takacağız. Eskisini bir çıkaralım. Ne sorunu vardı bunun? Gördüğünüz gibi sorunu ortada. Yanmış bir şekilde. Pistonu falan gitmiş parlatıcı kısmının. Şu parça işe yarayabilir.
Şunlar yedek parça olabilir. Şimdi arkadaşlar hemen başlıyoruz. Yine nasıl çıkarttıysak takma istikameti aynı. Bu şekilde buradaki conta arkaya sıvı kaçmasını engelleyecek zaten. Biraz sıkıntı varsa bu kısımda Dyson vesaire kullanabilirsiniz. Sıvı conta, ısıya dayanıklı conta kullanabilirsiniz. Böyle oturtturduktan sonra eski haline getireceğiz. Ancak şunları bükerken biraz dışa doğru kavis vererek bükün. Çünkü uzun gelir. Takacağınız yere uzun gelir. Şöyle söyleyeyim. Yani şu demir, şu demir şuraya girecek ya. Bunu az bükerseniz şu yukarıda kalır. Sıkıntıya yol açar. Taktıktan sonra eğer boşluk kalırsa buradan böyle ittirerek düzeltebilirsiniz. Şimdi takalım. Şimdi takarken önce alt ve bu kenarlar takın. Son olarak üstü, yani şöyle taktınız, üstü oturtun. Buralarla en azından uğraşmayın. Bu metaller yerine oturmuyorsa bükebilirsiniz. Sadece üstten uğraşmak daha kolay olur. Bunun deterjan kutusunun değişimi videosu yok. İlk defa biz çekiyoruz. Dolayısıyla bunu tamirciler de çok bilmiyor. Biz de tamirciyiz. Sökmeye çalışanlar için güzel bir kaynak olur. Topluyorum. Şimdi bunu çıkarttığınız yerinden şu metalleri biraz içe doğru bükün. Açı verin. Eğer açı vermezseniz kutuyu yerine oturtturduğunuzda bunlar şuraya girmez, dışarıda kalır. Arada contası var. Dolayısıyla arkaya su kaçağı olacağını düşünmüyorum. Şöyle yine de bir kontrol edin. Conta gayet sağlam tutuyor. Benden tavsiye, taktıktan sonra makineyi bu şekilde bir çalıştırın. Yani tamamen toplamadan en azından bir kaçak varsa buradan görebilirsiniz. Biz bir deneyeceğiz. Bu şekilde bir çalıştıracağız. Önce soketlerini bir takalım.
Kısa program seçin. Neden? Boş yere saatlerce beklemeyin. Hemen yıkamaya geçsin. Hem deterjan kutusunun da çalışıp çalışmadığını görürsünüz. Şimdi bir tane program verelim. Kilidi kandırdık. Bunun videosu kanalımızda var. Nasıl kandırılacağı ile ilgili. Birazdan makinemiz yıkamaya geçecek. Deterjan kapağını açtı. Aldığımız malzeme sağlam çalışıyor. Sıkıntı yok. Kaçak var mı? Su kaçağı yok. Conta da görevini yerine getiriyor. Takmışız, başarmışız. Bundan sonra toplama işlemi var. Yani komple söktüğümüz gibi vidalarını takıp kasayı toplayacağız. Nasıl takıldığı, söküldüğü ile ilgili kısmı videoya eklemek istemiyorum. Çünkü gereksiz uzatacak videoyu. Açıklamalarda kapağın nasıl toplandığı ile ilgili, söküldüğü ile ilgili videomuz var. Onun linkini koyacağım. Oradan bakarsınız. Bu kadar arkadaşlar. Yani umarım güzel, faydalı bir video olmuştur. Burada videoma son veriyorum. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.